Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bugün sizlerle birlikte Maraş biberinden günlük turşu hazırlıyoruz. Hemen malzemelerimizi de saymak istiyorum arkadaşlar. Bu arada babam aldığı için tam bilmiyorum ama şöyle sizlere göstereyim. Bakın bu şekilde Maraş biberimiz var. Bence biraz yarım kilodan bir tık fazladır diye düşünüyorum. Sonrasında şöyle hemen malzemelerimize de bakmak istiyorum. Bir su bardağı suyumuz bizimle, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı üzüm sirkesi. Sonrasında üç yemek kaşığı şeker. Asitini alması için gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani şekeri bir tık bol katabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz bizimle ve bolca da şöyle sarımsağımız bizimle. Ben sarımsağı çok seviyorum. Yemeklerde de turşularda da çok kullanıyorum. Ama tabii ki de evinizde ne kadar varsa ya da sevip sevmeme durumunuza göre tabii ki de farklılık gösterebilir. O zaman artık tüm malzemelerimi gösterdiğime göre bu güzelliğin hazırlanışına geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben suyu, sonrasında sirkeyi, sıvı yağını, onun dışında şekeri ve tuzu ekledim şöyle tencereme. Şeker erisin diye şöyle biraz da karıştırdım. Şimdi bu güzelliği hemen ocağıma alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra da biberlerimi ve sarımsaklarımı ekliyorum. Bu arada arkadaşlar istediğiniz biber çeşidini de kullanabilirsiniz. Benim videom, videolarımda e, kıl biberle hazırladığım var. Onun dışında kapya biberle hazırladığım var. Bugün de Maraş biberiyle hazırlıyorum. Gerçekten hepsiyle de çok lezzetli oluyor. Yani evinizde hangi biber çeşidi varsa onu da kullanabilirsiniz. Herkese yeniden selamlar, merhabalar. Maraş biberinden hazırlamış olduğumuz günlük turşumuz servise hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bakın nasıl gözüküyor, yorumlarınızı da bekliyorum. Bu arada en önemli şeyi ben size söylemeyi unuttum. Hemen onu da söyleyeyim. Normalde ben biberleri deliyorum. Yani kıl biber kullandığım zaman zaten onları bölüyorum. Ee, onun için kapya biber kullandığım zaman da kesiyorum ama Maraş biberlerimiz bayağı bir acı olduğu için onları kesmiyorum açıkçası. Yani o pulları çıksın istemiyorum. O yüzden de deliyordum normalde ama onu unuttum söylemeyi. Çünkü videoyu başlattığım an başıma çok kötü bir ağrı girdi. Modum da bir kaçtı ama şu an çok şükür diyeyim, maşallah iyiyim arkadaşlar. Onu da sizlere hatırlatayım. Ben de tenceredeyken şöyle bıçakla deldim biraz. Çünkü bir baktım bir, birkaç biber bayağı sıçradı. Hatta telefonum mahvoldu <laughs> diyebilirim. Hemen onu da sildim falan. O yüzden siz ona dikkat edin. Yani tencereye almadan önce biberleri delmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman bu püf noktamızda söylediğimize göre artık videomu kapatıyorum. Bu arada pişip pişmediğinde şöyle bakın arkadaşlar, size göstereyim.
Anlıyorsunuz zaten yani şöyle bayağıca bir güzel pişti. Çatal batırabilirsiniz, bıçak batırabilirsiniz. O şekilde test edebilirsiniz. O zaman artık videomu kapatıyorum. Videom bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.